Ne haber arkadaşlar? Bugün yine ızgara kamerada için videomu çekeceğim. Bugün sizlerle birlikte insanların en çok kullandığı sporları kullanacağız. Ama yerden yere göz, göğüs geliştirenden, el geliştirene, el geliştirenden, ayak geliştirene. İlk göğüsle başlayalım. Bunu herkes biliyor. Şöyle şunu açarsınız. Böyle. İkinci önce kullanılan evde de yapılabilecek bir şey yine. İki yastık alıyorsunuz. Şuraya bir yere atıyorsunuz işte. Herhangi bir yere. Şöyle biraz uzağa olsun, kamera görsün. Tamam. Beynimiz yüksekte gibi kalkıp şöyle yapıp şu pozisyonda durarak sadece buralardan yukarıya kaldır indir. Ayaklar arada böyle böyle olabilir ama sakın onları da kaldırıp indirmeye çalışmayın. Sporda böyle. Şimdi el güreş geliştirenler. İlkini herkes biliyor.
Arkadaşlar ben dumbbell'ımı bulamadığım için shaker'ı getirdim. Dumbbell'ı bilenler var mı? Şu. İlk önce çok büyük hata yapanlar var. Bazıları yani dumbbell'ı kambur pozisyon, kan, kambur pozisyonunda yapıyor. Kendilerini eğiyorlar. Şu pozisyonda yapıyorlar. Şu bu pozisyon hepsini kambur eder. Bir yandan da bu pozisyonda iyice çalışamıyorsunuz. Çünkü eğdiğinizde elleriniz biraz, ellerinize de bir şeyler kayıyor ama ne kayıyor onu bilmiyorum. Şu pozisyonda yapabilirsiniz. Eli geliştiren üçüncü bir şey şey. Eli geliştiren üçüncü şey yumruk ve tokat gücünü geliştiriyor. Bununla eskiden Osmanlı tokatı var ya, hani deyip yapış deriz. Osmanlı tokatı geldi. İşte bunu böyle böyle vura vura geliştiriyorlar. Hatta onu mermerde yapıyorlar. Mermer kırıyorlar. Sonra yeni mermer getiriyorlar ama. Çok sert vuruyor. <gasps> Elim. Kır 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 kır. Bunu eskiden şaka anlamıyla da yapıyor değil mi? Kuzenim kafası rap diye buraya çarpıyordu. Harbiden böyle sert sert. Oraya vuruyordu. Benim bir tane kuzenim var, kafası burayı merdiven değil, merdiven kafasına çarptı. Dedim burayı döveyim dedi. Hı? O andan küçüktür. Evet diyor. Ben onu böyle Böyle evet, evet, yes, yes anlamıyla hı, hı diyor. Zor, yumruk çok zor. Şu tableti bir yumruk attım. Aynı bir yumruk attım. Kameraya geliyor. Hmm. Bu neydi lan? Ve şimdi ayak. Ayak en çok böyle, bu arada ilk başladığım en çok gelişen, ayağı da en çok geliştiren başlayacağım. Koşu için zaten herkes biliyor. Ben evde şöyle yapıyorum. Şöyle. Kaygan bir zeminde çorap giyinip ayağımı böyle.